Arkadaşlar merhaba. Yeni bir içerikle karşınızdayız. Bugün 3 kademeli yarışmamız var. Birinci kadememiz top kontrolü. İkinci kadememiz şut. Üçüncü kadememiz ise crossbar. Ve 4 adet yarışmacımız var. Onlar Mikail Asar, Alperen Taşkın, Eren Kaya, Ege kafanı kaldır. Ve jüri olarak Ali hocamız, kaleci antrenörümüz. Ben Adem Gündoğdu antrenörümüz. Kalecimiz Caner. <laughs> Bugün puanlama usulüyle yarışmayı başlatacağız birazdan. İzleyip abone olursanız seviniriz. Beğenmeyi unutmayın. Başlıyoruz. Öncelikle ben veriyorum. Bugün doğum günü. Ben top kontrolünü çok beğenmedim. O yüzden puanım 5. Ali hocam.
Bence top kontrolü güzeldi. Ben ondan dolayı 7 veriyorum.
5.
<laughs> Arkadaşlar top ne kadar dışarı çıksa da göğüs kontrolü düşüncesi bence yaratıcıydı. O yüzden puanım 7. Ali hocam.
Deneme güzeldi. Ama bence alan içerisinde kalmadığı için puanım 5.
Caner.
Güzel hareketti ama top dışarı çıktı, o yüzden 5.
Ben denemenin çok basit olduğunu düşünüyorum ve top da dışarı çıktı. O yüzden 3.
Ben hiç özveri göremedim. Topun da dışarı çıkması büyük etken. O yüzden puanım 3.
Ben de hocalarımla aynı fikirdeyim, o yüzden 3.
Bir arkadaşımın dediği gibi futbolu basit oynamak her zaman zordur. O yüzden basit bir kontrol yaptığı için ve karenin içinde kaldığı için puanım 7.
Karenin içinde kalması çok büyük bir etken. Ama bence çok kolay bir kontroldü. Yine de puanım 7.
Tek dokunuş güzeldi. Hem karenin içinde kaldı. Ben de 7 veriyorum.
Şutların hızı çok düşük, sert değildi ve ayrıca gol olmadı. O yüzden Mikail'i sevmeme rağmen puanım 3.
Benim puanım 5. Çünkü isabetli ilk şuttan sonra ikinci şut 7 puanımı etkiledi. Ondan dolayı 5 veriyorum.
İlk şut güzeldi ama ikincisi boşa gitti, o yüzden 3.
Eren'in iki şutu da bence orta düzeydeydi. İsabet oranı da birbirine yakındı. O yüzden puanım 5.
Denemesi güzeldi. Denemeler güzeldi. Fakat ikisini de aynı yere beklemezdim. Ondan dolayı 5 puan veriyorum.
Kesinlikle.
Şutları güzeldi ama gol olmadı, o yüzden 5.
Alperen isabetli vurdu. Normalde de her zaman isabetli vurur. Kalecimiz muazzam olduğu için ve o sert şutları kurtardığı için puanım 5. Ali hocam.
İlk denemesi güzeldi fakat kaleyi tutmadı. İkincisi de kalecinin üstüne gittiğinden dolayı 5.
Benim puanım da 5.
İlk şutu iyiydi. Sertliği de iyiydi. Ama ikinci şutu vasatın da altındaydı. O yüzden ikisinin ortalamasına bence puanım 5. Ali hocam.
Adem Hoca'ya ilk kez bu kadar güzel katıldım ve 5 veriyorum.
Caner.
İlk şut güzeldi ama ikinci şut out'a gittiği için 3.
İlk topu ve ilk denemesi direkte olduğu için ve bu bir crossbar olduğu için diğer iki deneme kötüydü. O yüzden ortalaması 7.
Ben herkesin 3'te 1 vurabileceğine bile düşünmediğim için ve bir tanesini de vurduğu için 7 puan veriyorum.
Güzel yorum. Kesinlikle güzel yorum.
İlk top güzel gitti. Üçüncü şut da yakın olduğu için 7.
Birinci ve üçüncü topu direğe yakındı. İkinci topu vasattı. O yüzden puanım 5.
Denemeler güzeldi ve direğe yakındı. Ondan dolayı 5.
İlk top güzeldi. Son top da güzeldi. O yüzden ben de 5 puan veriyorum.
İkinci topu çok yakındı. O yüzden puanım 5. Ali hocam.
Ben 1 ve 2'yi beğendim. Ondan dolayı 5 veriyorum.
İlk topla ikinci topu güzeldi ama üçüncü topu kötü gittiği için 5.
İlk topu çok yakındı. İkinci ve üçüncü topu o kadar kötüydü ki 3.
Birincisinin değip değmediğinden emin değilim.
Değmedi ya.
2 ve 3'ün çok kötüydü. O yüzden 5. Birinden emin olmadığım için.
Bence iyi bile bir puan.
Birinci top yakındı. İkinci ile üçüncü şut çok kötüydü. O yüzden 3.
Şimdi herkesin merak ettiği sonuçlar elimizde. Önce sonuncuyu söyleyeceğim. Sonuncu beni çok hayal kırıklığına uğrattı. Normalde antrenmanlarda ve maçlarda böyle değil. O kendini biliyor. Alperen şu an dördüncü oldu. 39 puanla dördüncü oldu. <laughs> Üçüncü. Üçüncü ile ikinci arasında 2 puan fark var.
Hatta ilk 3 arasında ikişer puan var.
Çok bir fark, aynen çok bir fark yok.
İlk 3 arasında.
Üçüncü yarışmacımız yine crossbar'da çok güvendim. Ege. Ege üçüncü. Şimdi ikinciyi açıklamadan birinciyi açıklayacağım. Birinci ile ikinci arasında 2 puan var. Birinci sürpriz bence. Sürpriz çıktı.
Ben sürpriz bekledim. Ben de.
Birinci Mikail Asar. İkinci Eren Kaya.
Bir dakika, bir dakika.
Alkışlıyoruz <laughs> Mikail'i.
Dur, otur abi.